Yarın sabah işin var mı?
Herkesin bir derdi var. Durur içeri. Oğlum. Şşş, bak buraya.
Şşt, lokanta değil burası.
Ya. <laughs>
Getirme oğlum, getirme. Yeter içti.
Ana karışma, damadımla keyif yapıyoruz.
Vallahi ben hayatımda içmediğim kadar içki içtim. Siz devam edin.
Pes etmek yok. Hadi hadi. Çek çek.
Eyvah eyvah.
Anne kalkalım mı?
Hı hı. Hasan, annemin uykusu geldi, hadi.
<laughs> Anam babam siz tavuk musunuz ya?
Hadi Hasan hadi. Halil'in de uykusu geldi.
<laughs>
Yok yok lütfen oturuyoruz.
Yok gidelim.
Şuraları toparlayalım da kalkalım.
Ay bırakın toplarlar.
İyi madem.
Bir muhabbet ettirmediniz be.
Daha ne kadar edeceğiz? Çocuk işe gidecek sabah.
Ben bırakayım diyeceğim ama
Olmaz, içkilisin. Biz taksiye biner gideriz.
Yarın sabah vekaletini almak için notere gideceğiz, unutma.
Hı hı.
Ben sabah dükkan için koşturacağım.
izin verirseniz biz yalnız da gidebiliriz.
Verdim gitti. <laughs>
Sabah alırım seni.
Ben gelirim, buradan gideriz. Yarım saat daha uyumuş olursun.
Tabii tabii.
Oğlum her şey için teşekkürler, hadi.
Sağ olasın.
Bir şey değil.
Bize de buyur.
Hadi.
Elinize sağlık evladım.
Herkesin bir derdi var.
Afiyet olsun.
Durur içerisinde, durur içerisinde,
Seni bırakalım diyeceğim ama evin uzak.
durur içeri.
Arabayla geldim canım ben.
Yaş akar gözüm sızlar. <laughs>
Hadi yavrum sağ olasın.
Sağ ol damat.
Hadi oğlum sağ ol. Sağ ol.
Halil.
Ey canım.
Her şey için teşekkürler. Sabah görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ne oldu?
Ya yani böyle ayağa kalktığımdan beri garibim ya. Galiba oldum.
Bozma içini. Kötü şeyler düşünme. Halil öyle çocuk değil.
Gecenin geri kalanı da benim olsun. <laughs>
<laughs> Yok ya yok.
Hadi ama 12'yi geçmeden doğum günümü kutlamam lazım.
Ne? Bir dakika. Ya bu gece senin doğum günün müydü?
Evet.
Bugün senin doğum günündü. Nasıl unuttum? <clears throat> Ne olur kusuruma bakma.
Kutlamayı hemen başlarsak kusuruna bakmayacağım.
Bak gerçekten içemem.
Hadi aç şunu. <laughs> İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım. Bana iyi seneler.
Hmm.
Hey onu koy yerine meraklı turşucu.
Çekme o.
Sana ne? Git hadi bana soda getir.
Miden kötü oldu yine değil mi? İçerken dinlemiyorsun.
Konuşma hadi.
Zıkkım içesice.
Ne oldu kızım?
Halil telefonunu kapatmış.
Yatmıştır. Hadi. Hadi, hadi sen de yat.